Babamın şehit düştüğü bu toprakları hizmetkarın olan soyuma yurt edeceğim diye
Oğlum.
anamı gözü yaşlı bıraktığım için senden af dilerim. Müslüman bir kız çocuğunu hain olarak büyütecekler diye yıllarca bu kafirlere hizmet ettiğim için
Oğlum.
senden af dilerim.
Gelecek bölümde Alpakut annesine kavuşuyor kavuşmasına ama bu kavuşma Alpakut'un sonu olabilir. Çünkü dizimizin sevilen karakteri Alpakut'un diziden ayrılacağı söz konusu. Alpakut ölmesin, bu dizinin tadı tuzu diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Gelecek bölümde Kekaumenos Rati ile işbirliği içerisine girdi. Bu da tabii ki Alparslan'ın işini zora sokacak ama Dukas'ın da ölmeme ihtimali çok yüksek. Çünkü Kekaumenos'un şu an işlerinin bozulması tamamen Dukas'ın ölmemesine bağlı. Eğer Dukas bıçaklanıp aşağı atıldığı yerde su birikintisine düşmüş olursa muhtemelen Dukas ölmemiş ve yaşıyor olabilir. İşte bu da Rati ile Kekaumenos'un tüm işlerini bozacak demek. Ama bu durumlar bir kenarda kalsın. Alparslan'ın Rati'ye büyük bir ders vereceği yeni bölüm çok heyecanlı olurken Alpakut'un annesine kavuşması galiba bizim gözyaşlarımıza hakim olamayacağımız bir sahne olacak. Gelecek bölümle ilgili sizlere yeni videolar yapmayı, tüm gelişmelerden haberdar etmeye devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.